Merhaba arkadaşlar, bugün size babamla birlikte e, Doors oynuyoruz ve başladı galiba, evet. Ben şimdi buradan e, baba e, sen de bu tarafa gel. Ben bilgisayardan oynuyorum. Babam telefondan oynuyor. Baba gelebilir misin? Ben şimdi babayı öldüreceğim. Şimdi hızlıca ben gidiyorum böyle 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 böyle. Ben bir Allah, ne oluyor ya? Oğlum biraz önce Allah senin cezanı vermesin.
Onun içinden şey çıktı lan.
Jake mi çıktı? Baba gülen yüz bir şey. Gülen yüz mü çıktı? Bak gülen yüz mü çıktı? Diye. Ha? Babaya arkadaşlar, babaya Jake çıktı. Bana bile çıkmadı bu arada. Şans geldi.
Bak bak.
Tamam. Anne sessiz olun ya, video çekiyoruz. Sessiz. Ha, gelir misin? Ya ilerle, kapılardan geç. Babam da oyunu yeni öğretiyorum. Bu yüzden e, azıcık geri oynayabilirim. Baba neredesin? Baba galiba öldü ya. Memlekette kaldı. Ah gördüm, gel. Ha, sen, onun senin için çok geri kapı gittim bak. Böyle gideceksin, sonra geleceksin bak. Bu şalteri de indirdim aslında. Tamam abi, birazdan öleceğiz zaten. Dolaba girdiğinde dolaba girmiyor. Şimdi gelecek. Bekle. Şimdi gelecek kesin. Abi gel. Bakın babamın kamerası. Babam G G. Ee, babam G G oldu. Bakın. Ba babam. Evet. Bakalım babam nerede ölmüş. Ama baba neredeydin sen? Videonun, videonun arkadaşlar. Oğlum kapı bizim eski kapı. Oğlum. Oğlum bu geri. Ama ner neredeydi baba sen? Ba ben babamı bulamadım. Bu neydi lan? Babam benimle ileride mi öldü? Ama neyse arkadaşlar. Baba sen beni izle. Ama kesin ben figürde öleceğim. O belli. Top top. Dam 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 dam. Dam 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 dam. Tamam, alışırız lan böyle şeylere.
He, galiba klavyeyi kırıyorum biraz önce. Tık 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 diye. Ga- Arkadaşlar ben oyunu bitirmem imkanı yok. Geliyor. Normal.
Nasıl böyle şeyin içinden canavar çıktı?
Neyin?
Dolabın içine.
Ne Jake işte o baba. Dolabın içinden böyle seni korkutmak için böyle. Şey sesi geldi değil mi böyle? Dolap açıdan boom diye değişik bir şey oldu. Gülen şöyle bir, şöyle bir adam geldi. Ne? Şöyle bir adam geldi. Değil mi? Oğlum sen hangi şey? Ben sana başla bakalım oğlum. Sokak lambası. Bu bir kamera nasıl lan? Nasıl ya? Keman değil sana. Bu bir keman değil yazmış. Ya oğlum.
Hani şey, şey,
Yo.
ne bilgisayarda var mı?
Ben sen gösterdiğin taktik de yaptım.
Neye basıyorsun?
Söylemiyorum baba.
Diye
Ben. Allah cezanı vermesin. Lan oğlum. Bak adamın asabını bozdurmayın. İyi de bir pis pis. Ben de size baştan oğlum buradan geri, gerizekalı mısınız ya? Ah, oğlum ya. He şu an hiç anlaşılmadı değil mi? Bu kadar karanlık yapmış. Burada değil değil mi? Bak çakmak da burada ona oğlum ya. Abartmayın oğlum ya burada. Adamlar çok abartıyor. Hmm. Ben ellinci kapıda e, aha otuz. Bu ama kovalamaca yani koşmaca işte değil işte o. Galiba göz geliyor. Arkadaşlar burayı biliyorsunuzdur. Buraya ilk kez gelmemişsiniz. Burada genellikle E F N çıkıyor. Ma E F N ya da maymuncuk. E bana var. Ne? Şöyle yanıp söndü mü?
Evet tamam. Bakın. Bak bu sopa var ya, sen gözüne yapıştır lan bunu görürsün. Oğlum şu göze baksana. Bakın bana. Size bir tavsiye vereyim. Işıklar yanıp söndüyse mesela şu an ışıklar yanıp söndü ya, dolaba girmeyeceksiniz. Çünkü gözler var. Aha. Bir dakika. İkiye basalım. Okey. Baba koş! Lütfen baba, sonunda kaçırıyorsun. Baba lütfen. Kaçırıyorsun sonra gel. Kaçırıyorsun sonra. Gel baba. Bak hazır mısın? Bak şimdi bak. Aksiyon göreceğim. Baba ben de canım. Ne tabi? Ya çünkü beşikte oyun öyle. Ya biraz daha para. Mezar. Bana kim bana bir deme bak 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 canavar. Hop hop hop. Öyle lan. Öyle. Sen nasıl ellinci kapıdaki canavarı gör. Buuu diye ses geliyor. Gelmiyor ki. Geliyor mu gelmiyor? Bak şunlar yanıtlayacak şunlar. Gelmiyor. Canavar gelmiyor. Bak. Birazdan gelecek ama. Birazdan bir canavar gelecek, göreceksin. Çok korkunç öyle. elli. elli de G G oyun. Bak. Sesi duymuyorsun lan bak. Taksana kulağına. Bak.
Yok, ses gelmiyor. Dedi de G G olmak mı demek?
Ölmek. Şimdi bakın. Bak canavarı göreceğim bak. O bizim selamlı kardeşimiz. Bak bu. elli. Neden Kaç. Bana mı geliyor lan sen? Sen bana mı geliyorsun cücük boyunlu? Söyle. Gel lan. Geliyor bana. Lan bana geliyor da. Ya oğlum yaptırma şunu ya. Bak. Hayır ölmeyeceğim. Mini game yapıyor. Oğlum ne yapıyorsun? Allah belanı. Oğlum mini game'le ölmüş yaptım öldüm. Ve arkadaşlar ee, bay bay diyebiliriz. Lütfen kanalıma abone olun, like atın. Bay bay.